Biz hep arkanızdaydık.
Şimdi Eduk aldı topu. Eduk vurdu. Harun çıkardı. Harun.
Siz Süper Lig'de canla başla mücadele ederken arkanızdaydık.
Raşat Muhammed ceza sahasına girdi. Raşat Muhammed ve gol!
Alt lige düştüğünüzde de biz sizin arkanızdaydık. Yeniden ayağa kalkıp birinci ligde mücadele ederken de arkanızdaydık. Siz Altay'a üç bir yenildiğinizde, Beşiktaş'ı iki kez üç ikilik skorla elediğinizde de biz arkanızdaydık. Siz yedek kulübesinde beklerken de biz arkanızdaydık. Siz sahada sakatlandığınızda canımız çok yansa da biz yine arkanızdaydık. Siz eksi otuz derece soğukta oynarken de biz arkanızdaydık. Siz kart gördüğünüzde de biz sizin arkanızdaydık. Sadece ligde değil, Ziraat Türkiye Kupası'nda koşarken de biz sizin arkanızdaydık. Deplasmanda da arkanızdaydık, evinizde oynadığınızda da arkanızdaydık. Siz yılmadan, yorulmadan şampiyonluğa koşun ve bu şehre kupa heyecanı yaşatın diye biz hep arkanızdaydık. Yenseniz de, yenilseniz de terlettiğiniz o formanın hep arkasındaydık. Şimdi artık Süper Lig zamanı. Haydi dadaşlar, biz size inanıyoruz. Şehrin markası, şehrin takımının hep arkasında. Düzgün Marketler Grubu, Büyükşehir Belediye Erzurumspor'a Süper Lig yolunda başarılar diliyoruz.